Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz bu videoda 4 tane taş gösterdik ve o gecenin akşamında rüyamıza 4 tane ihtiyar aynı anda sizler bizleri neden rahatsız ediyorsunuz ve bizleri neden rahatsız ettiniz? Devamlı bunları tekrarlıyorlardı. Bizler 3 gün boyunca bu rüyayı gördük. Bismillah. Bizler hocaya gittiğimizde, bunu gösterdiğimizde bize dedikleri tek kelime şuydu. Sizler Osmanlı mezarını rahatsız etmişsiniz. Çabuk oraya gidin, tövbenizi edin ve onların ruhlarına Fatiha'nızı okuyun ve af dileyin. Allah sizleri affeylesin.
New Ruin kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti sizin üzerinize olsun. Arkadaşlar biz neredeyiz? Oğuz kardeşimle beraber. Biz bir olay duyduk. Bize takipçilerimden bana ulaştı. Şu şekilde Ankara'nın biz Gicik köyündeyiz. Burayı çocukluk zamanında birkaç kere gelmiştim. Ama ben bu olayı duymamıştım. 62 yaşındaki bir teyzemiz burada bir olay yaşıyor ve ben bu olaydan çok etkilendim. O yüzden buraya geldim. Şuraya çek kardeşim. 62 yaşındaki teyzemizin babası çocukken zamanında buraya gönderiyor. Bak Osmanlıca bir şeyler yazıyor herhalde de. Arapça. Okunuyor mu?
Okunuyor abi.
Tamam, çok güzel. Buraya yolluyor su alması için ve olayın esrarengiz şeyi bunun nasıl yapıldığını buradaki köylüler falan bilmiyor. Gel içeriye. Suyu almaya girmiyor teyze. O zaman tabii daha çocuk içeri giriyor ve girdiğinde bakıyor. Şu birinci taş, ikinci taş, üçüncü taş, dördüncü taş. Bu taşların üstünde birer tane sarı saçlı kızın oturduğu söyleniyor. Öyle diyor. Ve saçları tarayan da sarı saçlı kızların, yani 8 tane sarı saçlı kızın olduğu söylüyor. Kaç yaşında? 15 yaşında mı demişti Oğuz?
Evet abi.
15 yaşında.
15 o civarlarda abi.
15 o civarlarda. Ve bu olaydan çok etkileniyor. Burada diyorlar ki ona gel bacım içeriye gel diyorlar. Bizden korkma dediklerinde geliyor içeriye, korkuyor ve duvarların içinden kayboluyorlar bir anda. Burası esrarengiz bir olay. Benim tüylerim şu an diken diken oldu ve çok da etkilendim. Biz ne yapacağız? Burayı tanıtmaya geldik. Mekan bu arada 10 numara mekan. Çok güzel mekan. İnşallah kötü şeyler yaşamayız. Kardeş. Kardeş bir gel kardeşim. Abi çok eski mekan ya. Şuralara ben bir şey yapacağım. Çakmak sende mi? Benim şu fenerim dursun şöyle. Sen bu arada şeyde dur. Bir mum yakalım bakalım. Bir şey yapalım. Tütsü yakacağız. Bunun değişik materyal mi deniyorlar ona? Ne diyor, deniliyor? Değişik şeyleri var diyorlar ya.
Yakalım en azından. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Durur mu? Yapıştırayım mı?
Yapıştır abi.
O sende bir etkilenme falan var mı?
Şu an bir şey yok ama etraf sıkıntılı gibi abi biraz.
Yani ben böyle yerleri gezmeyi çok seviyorum. Oğuz da biliyor. Abi diyor senin diyor cesaretine hayranım falan diyor. Bu cesaret alakası değil. Ben gerçekten çok seviyorum böyle yerlere gezmeyi. Ve arkadaşlar ben bazı olaylar yaşadım. Yaşadığım olayları inşallah ileriki zamanda anlatırım sizlere. Bizim şeylerimiz var. Sürprizlerimiz var tabii bu arada. Biz ne yapacağız? Sürprizlerimizde ne var işinde? Biz bazı yerlere gidip canlı yayın olarak çekmeyi düşünüyoruz. Canlı çekeceğiz. Böyle köyler olur, şeyler olur. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bizimle beraber yol arkadaşı yapacak arkadaşlar varsa, eğer gelmek isteyen olursa benim Instagram hesabımdan bana yazabilirler. Bana ulaşabilirler. Bu işlerden korkmayan. Yasin kardeşimin sınavları var. O yüzden bize eşlik edemedi bugün. Şükürler olsun buraya tabela koymuşlar. Kardeş. Bunlar yanıyor. Abi efsane bir manzara çıkacak şu an, biliyor musunuz mu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş sen ürperme falan olduğu zaman bana söyle.
Tamamdır abi.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar bizim hayalimiz kendi filmimizi çekmek. Allah nasip ederse aklımda o kadar güzel bir yapım var ki. Yani film yazıldı. Oğuz da zaten başta belirtmiştik. Çok beğendi. Ondan sonra Berk de çok beğenmişti. Ona da buradan selamlar olsun. Bizi izliyor, bizi takip ediyor. İnşallah Berk aramıza dönecek. Ben umutluyum. Çünkü Berk gibi bir insanı ben hayatıma kazandırdım. Onu kaybetmek asla istemem. Ama bir kıble deremiz olacak değil mi?
İnşallah abi, Allah'ın izniyle.
Burada öyle diyoruz da oraya gittiğimiz zaman olay değişiyor. Kıbledere'yi çok merak ediyorum. Benim hayallerimden bir tanesi Kıbledere Köyü. Mardin, Cin Tepesi. Bunlar benim hayalim, gideceğim yerler yani. Gerçekten gitmeyi çok istiyorum. Ve benim yaşadığım bazı olayları inşallah videoları almaya, kaydetmeye çalışacağız. Gel şu geriden çek de manzaraya baksana bir. Abi efsane olmadı mı? La havle ve la kuvvete illa billahil azim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Şuna baksana bir ya. Tütsüleri yakmam lazım.
Tütsüleri yakmam lazım. Çakma alayım. Nasıl oldu?
Çok güzel çıkıyor abi.
Abi efsane oldu ya. La ilahe illallah. Buranın bu arada tılsım olduğu da söyleniyor. Allah'ım sen bize yardım et. Bak ben şunu söylüyorum. Arkadaşlar ben hiçbir zaman kendi irademe güvenip de buraya gelmedim. Yani Oğuz kardeşim de o şekilde. Biz kendi irademize güvenmiyoruz. Ben kesinlikle ya ben bunları ya şurada bize bir musallat olsa ben kurtulamam bundan. Bizler Allah için yani Rabbime güvenerekten bu yola çıktığım için o yüzden bu şekilde çok mutluyum, çok huzurluyum. Evet korkutulabilirim, korkabilirim ama kesinlikle her zaman Allah'ıma, Rabbime güvenmişimdir ben. Bu benim hayattaki en büyük bir kanunlardan bir tanesidir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Sönme, sönme ha. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. O ses ne?
Dışarıdan geldi abi.
Bakacağım dışarıya şimdi. Dur şunları yakayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Teyze bundan çok etkilenmişti. Ya teyze dedim. Gel dedim sana anlatayım dedim. Hani kanalda bize anlat dedim. Geleyim senin evine misafir olayım dedim. Teyze kabul etmedi. Hatta teyze ağlamaklı oldu. Sakın yavrum dedi, beni bulaştırmayın dedi. Ben de orada etkilendim, korktum. Şu an çok güzel bir tütsü kokusu yayıldı değil mi etrafa?
Evet abi, çok güzel kokuyor.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Arkadaşlar kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Gerçekten biz siz beğendiğiniz zaman, abone olduğunuz zaman çok mutlu oluyoruz. Ben tek tek bakıyorum. Yani işte diyorum ki şu kişi, şu dostumuz da abone olmuş diyorum. Abone olan kardeşlerime buradan çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Rabbim onlarla beraber cennete yürümeyi bizlere nasip etsin. Gel geriden bak nasıl. Harika duruyor değil mi? Efsane duruyor. Çok seviyorum böyle ortamları. Abi şu ortamı şuraya geçeceğim. Sabaha kadar mumun ışıklarında bekleyeceksin yani. Nasıl sence? Şurada şeyler varmış herhalde, bir şeyler atıyormuş. Küllere basma. Küllere basma. İçine alabiliyor musun? Yukarı doğru baca çıkıyor. Gel kardeşim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Esrarengiz mekan. Çok güzel bir mekan. Çok güzel bir şekilde tütsü kokusu. Ben tütsü kokusuna bayılırım bu arada. Çok harika bir tütsü kokuyor değil mi?
Çok güzel kokuyor abi.
Efsane. Dur bekle. Şuradan dışarıya bir çık bakayım.
Arkadaşlar, buranın tılsımlı olduğu söyleniliyor. Tılsım var deniliyor. Bakalım. Nelerle karşılaşacağız? Bir şeyle karşılaşacağız mı yani? Biz karşılaşmak amacıyla gelmedik. Buraya tanıtmak amacıyla geldik. Ne olacak? Merak ediyorum. Burada yani bir şey mi yakıyorlarmış? Ne yapıyorlarmış? Kardeş hayvan pislikleri falan var burada. Kardeş. Kardeş. Oğuz. Kardeşim var gidiyor lan. Buraya gidiyor yukarı doğru. Işık tutsana şuraya. Benim ışık da orada kaldı. Yer efsane. Güzel yer. Yani cinlerin Müslümanı da var. Kafiri de var. Zaten onlar bize zarar veremezler. Rabbimin izniyle. Ben her zaman Rabbime güveniyorum. En ufak da bir zarar olursa Rabbim hesap gününde onların cezasını verirler. Verir. Kardeş, bende bir ürperti falan kalmadı. Zaten biz duamızı edip geldik. Abdestimizi alıp geldik. Şükürler olsun. Bende bir sıkıntı yok. Kardeş efsane bir yer ya. Ben çok sevdim bu mekanı. İnşallah birileri gelmez. Gerçi de sıkıntı yok zaten. Şimdi çatıya alabiliyor musun? Lan! O ne lan? Sesi duydun mu?
Duydum abi.
Gel. Çatıda bir şey mi var? Gel bir. Hayır. Şu aşağıya alamıyorsun ama hani gözükmüyor ama aşağıda dere var büyük. Kardeş rüzgar sesi çıkabilir şeye, kameraya. Kardeş. O ses ne kardeş? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kardeş bu ses ne?
Çatıda fare kuş falan mı vardı abi acaba?
Bilmiyorum ki kardeşim. Dikkat et şeye düşme. Su buradan geliyor. Oraya gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Elini ver.
Sen şey al abi, ışığı al.
Işığı aldım. O ses neydi kardeş?
Su böyle gidiyor. Oradan 1, 2, 3, 4 tane yaldan geçiyor. Gidiyor gel. Kardeş. Kardeş bu ne? Oğlum bunlar sönmüş lan.
Abi rüzgar yok ki burada.
Bunlar sönmüş. Evet. Şey ver. Çakmak bende mi?
Sen de abi.
Kardeş. Bu bir işaret o zaman. Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler var.
Burada rüzgar da yok abi.
Ya var da pencereden sönmüyor yani bak. Şu an sönmüyor. Burada bir şeyler var. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyalen selah, hayyalen selah. Hayyalen felah, hayyalen felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Azimsin, kerimsin ya Rabbim. Kardeş, bu yer boş değil. Bu yer boş değil. Gel. Gel kardeşim. Bu yer boş değil kardeş. Diyorlar ki tılsım var diyorlar. Sen olsan bu tılsımı nereye koyarsın?
Çatıya koyarım abi.
Çatı eşikleri. Ben olsam oraya koymam.
Şurada bacalar var abi, bacalarda.
Bacalar olduğu zaman tılsımın yanma ihtimali var. Direkt buraya yapılırken kerpiçlerin içine koyarım. Amanı satayım. Kardeş. Kardeş o ses ne?
Abi hayvan falan vardır.
Kardeş taş sesi o ne? Hayvana kurban olayım. Kardeş. Kardeş mumun biri sönmüş. Mumun biri sönmüş. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kardeş. Bura çok tehlikeli kardeş. Belli yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben olsam bu kerpiçlerin içine koyarım tılsımı. O ses. Lan o ses ne? Kardeş biri Kur'an okuyor lan. Gelmiyor mu senin kulağına?
Geliyor abi.
Lan!
Kardeş. Kardeş Kur'an sesi geliyor kulağıma şu an ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Kendimi toparlamam lazım. Bir dakika tüylerim diken diken oldu. Kalbim yerinden fırlayacak. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kardeş. Kardeş.
Ne oldu abi?
Kardeş. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş bunlar yine sönmüş.
Abi gidelim gel abi.
O ne oğlum? Kardeş. Kurban olayım. Bu tütsülerin burada ne işi var? Abi ben hep kayalara yaydım ya bunu.
Tütsüler buradaydı, hepsi ayrı ayrı.
Lan.
Toplanmış mı abi? Abi gidelim gel abi. Yaşar abi.
Dur. Abi Kur'an sesi geliyor kulağıma ya. Bir gel. Şşş. Kulağıma Kur'an sesi geliyor. Bir dakika. Rahman suresi. Rahman suresi geliyor. Senin gelmiyor mu?
Abi geliyor. Biraz önce duydum.
Şu an Rahman suresi okunuyor beynimin içinde. Allah Allah, Allah Allah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İçeriden sesler geliyor.
Abi gidelim boş ver gel.
Rahman suresi beynimin içinde şu an okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Abi bura boş değil. Tütsülerin oraya hepsi oraya nasıl toplandı abi?
Bakacağım şimdi dur.
Abi girmeyelim gel abi.
Sen sakın içeriye gelme. Bana sadece buradan kamera çek. Buraya gel benim olduğum yere. Ben içeriye gireceğim. Kardeş. Bana eğer bir şey olursa.
O ne abi?
O ne oğlum? Şuraya. Gel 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 gel. Bir şey yok. Arkadaşlar. Kamera 20 dakika çekiyormuş. Çok kötü şeyler yaşadık. Kamera almadı. Tekrardan içeriye gel. Çekiyor değil mi şu an?
Çekiyor abi.
20 dakikada kendini kapatıyor. Fark etmedik onu. Kardeş. Kalbim nasıl atıyor? Gel bir gel. Kardeşim.
Abi girme gidelim abim ya.
İki tane mum yanıyor bu sefer de.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tütsüler buraya nasıl toplandı?
Abi ben sana gidelim diyorum abi. Uğraşıyorlar bize. Başımıza bir şey gelecek abi.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah.
Lan! Biri yürüyor abi, biri yürüyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. O ne oğlum?
Biri yürüyor abi.
Çek. Yukarı çek. Ver şunu. Kamerayı al. Ver. Bir dakika, bir dakika dur. Bekle, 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 bekle. Biri var yukarıda. Beni çek, beni. Bismillahirrahmanirrahim. Kimse yok. Kamera ver istiyorsan bir. Bismillahirrahmanirrahim. Tut şunu bir. La havle ve la kuvvete. Ver şimdi şey bana feneri. Çatı. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. O ne oğlum? O ne lan?
Ne oldu abi?
Taş mı lan şu? Al. Kamera al, kamera al. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kardeş şundaki senin fenerini de al. Yürü yürü. Kardeş. Beynimin içinde Rahman suresi okunuyor hala. Oğlum çok eski bir yapı burası ya. Benim fenerim nerede?
Şu abi.
Kardeş. Biri sönük. Rüzgar da sönmüş olabilir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil azim.
Aa onu.
O ne lan?
Onu.
Lan o ne oğlum? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin, Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. La ilahe illallah. İçeride durma, gel buraya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
İçeri girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşim. 1, 2, 3, 4. 4 tane yal var. İçeride de 4 tane kaya var. Gel. İçeri giriyoruz.
Abi gitmeyelim vallahi korkuyorum.
Kardeşim gel. Kurban olayım kardeş. Duamızı ettik. Allah'ın izniyle yola çıktık. Rabbimize güveniyoruz biz, gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saat kaç? Saati çek. Saat 2:09. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu yakayım da. Lan! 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 Duydun mu sesi?
Duydum abi, o ses neydi? Abi gidelim. Hünkar abi gel gidelim abi. Ne yapacağız burada ya?
Gel. Gel dışarıya son bir kez daha bakalım. Destur, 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 destur. İyi misin? Gel.
Hos.
O ses ne?
Abi şey tısladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Abi ben gidiyorum, gel abi.
Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. Gel, gel kardeşim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeş, şuraya bir tut bir. Ya bir gölgelik geçti ya da biri oradan baktı ki. Kardeş bir karartı vurdu oradan. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Azimsin, kerimsin ya Rabbim. Kardeş, beynimde Rahman suresi okunuyor. Bir kere daha bu olaya şahit olmuştum sabah namazında. La ilahe illallah Muhammed Resul. Bekle. Kardeş kendimi toparlamam lazım, bekle.
Abi gidelim. Vallahi durma abi, gel ya.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İçimdeki ürperti yenmeye çalışıyorum bu arada.
Abi biri Allah diye bağırdı ya.
Kamera duyuldu mu? İnşallah duyulmuştur. O, kardeş o sese bakacağız yani. Gel. Son bir kere daha giriyoruz.
Abi gel gidelim, vallahi durmayalım abi gel.
Kardeş bir gel, bir gel, bir gel, gel. Kardeş mumlar sönmüş.
Abi gidelim bak. Vallahi uğraşıyorlar bizle.
Mum gitmiş, mum devrilmiş birisi. Tüsler yanıyor, tüsler yanıyor orada. Biri yanıyor tüsünü, mum devrilmiş.
Abi bizle uğraşıyorlar abi, gidelim bak.
Mum. Abi mum nasıl gelmiş buraya? Kurban olayım.
Bu nasıl devrildi abi? Burada yapışık değil miydi?
Yapıştırdım. Lan! Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeş topla. Tut şunu, tut şunu, tut şunu. Tut, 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 tut. Bana tut, bana tut, bana tut. Bunları alacağız. Al, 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 al. Tüsler. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Benim ışığım nerede?
Burada abi.
Çabuk, çabuk, çabuk. Lan! Duydun mu sesi?
Abi o neydi?
Kardeş yürü. Kardeş yürü. Abi o ses ne? Biri taş atıyor, yürü yürü.
Abi kaç. Kaç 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 kaç.
Kapat. Kaydı kapat, açarız işte.